Suriye'deki savaştan kaçan kadınlar mülteci olarak gittikleri ülkelerde de birçok sorunla karşı karşıya. Bunların başında fuhuş ve zorla evlilik geliyor. B B C muhabiri Fergal Keane, Suriyeli kadınların karşı karşıya oldukları sorunları Ürdün'de araştırdı.
Ürdün'de bugün yarım milyondan fazla Suriyeli mülteci bulunuyor. Savaştan kaçıp evlerini barklarını geride bırakan bu insanların çoğu kamplarda kalıyor. Kamplarda kadınlar ve çocuklar çoğunlukta. Onların ellerinde avuçlarında hiçbir şeyleri yok. Dur dediklerinde duruyorlar, hareket et deyince hareket ediyorlar. Mülteci konumundaki Suriyeli kadınlar içine düştükleri bu yeni hayatta fuhuşa itiliyorlar. Suriyeli kadınların fuhuş yaptıkları bir otele gizli kamerayla giriyoruz. yirmili yaşlardaki bir kadın savaş başlayana kadar Şam'da moda tasarımcısı olarak çalıştığını söylüyor.
Tövbe etmek istiyorum. Bunların hepsinin İslam'a aykırı olduğunu bilmediğimi mi sanıyorsunuz? Tövbe edip yuva kurmak ve evlenip çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum.
Suriyeli kadınların bedeni üzerinden ticaret sadece fuhuşla yapılmıyor. Muhafazakar ailelerin çok genç yaştaki kızları büyük çoğunluğu Körfez ülkelerinden olmak üzere yaşlı erkeklerle zorla evlendiriliyorlar. Aileler başlık parası olarak her kadın için bin ila iki bin sterlin arasında para alıyor. Zorla evliliklerin çoğu genelde cinsel istismar için yapılıyor.
هذا الرجال أنا ما بوصفه ولا بأي رجال،
Tıpkı on altı yaşındaki bu genç kadının anlattığı gibi.
لأنه كان طريقة تعامله إلي كان
Onun bir insan olduğunu söyleyemem. Bana öyle muamele ediyordu ki, vahşice muamele ediyordu.
هو عمره خمسة وثلاثين سنة، كان صار يضربني كتير،
O bir canavardı. Beni çok dövüyordu.
حتى آثار الضرب لهلأ معلمة على جسمي.
Vücudum hala çürüklerle dolu. Değişti ve bana seni sevmiyorum dedi. Seninle sadece zevk için evlendim dedi.
حاولت إني أحكي له إنه بدي أطلع على السعودية معك.
Aynı durumdaki başka bir genç kadın, bu tarzda bir evlilik yapmak zorunda kalmanız karşısında ne hissediyorsunuz sorumuza şöyle yanıt veriyor.
سألتني على شعوري، طيب اسألوا حالكم شو شعوري.
Bana bunu yapmakla ne hissettiğimi mi soruyorsunuz? Kendinize şunu sorun. Çocuğunuzun yiyecek içecek hiçbir şeyi olmasaydı nasıl hissederdiniz? Önce siz cevap verin, sonra ben size cevap vereceğim.
Birleşmiş Milletler ve Ürdün hükümeti mültecileri ağırlamak için sürekli yeni kamp inşa etmeye çalışıyor. Ancak her geçen gün birçoğu kadın olmak üzere yüzlerce Suriyeli zorluklarla dolu yeni hayatları için buraya gelmek zorunda kalıyor.